Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda konuşmak istediğim konu waifuism üzerine olacak. Biliyorsunuz Wi-Fi kavramı <laughs> aslında bir nevi bizim çektiğimiz telefonda olan Wi-Fi kavramı değil de waifu kavramıyla bir nevi açıklanabiliyor. Aslında Japonca'da <laughs> belli başlı kavramlar var. Otto koca demek, efendime söyleyeyim kadın içinde de bir şekilde baktığımızda waifu'dan farklı benzer waifu gibi kavramlar kullanılabiliyor. Erkek için otto kullanılıyor. Şimdi kadının <laughs> buradaki rolü çok daha farklı oluyor. İnternet terimlerinde waifu kavramı çok daha farklı. Yani eş demek bildiğiniz gibi wife'den geliyor. Ama işin sıkıntı tarafı şu. İngilizceye geçtiği için wife kelimesi waifu diye okunuyor, telaffuz ediliyor. Şimdi sevginin simülasyonu dediğimiz bir husus var ve biz bunu sevginin bir simülasyonunda yaşıyoruz ve bunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi dijital bir çağda bağlanmanın ve <laughs> yalnızlığın sosyolojik analizini burada şey yapacağım. Böyle bir mesela işte waifuism'e geçmeden önce benim bildiğim Dakimakura dediğimiz bir kılıf şekilleri var. Dakimakura aslında normalde hani bildiğiniz anime yastıkları vardı ya, animeyle beslenmiş, onlarla birlikte yatan insanlar vardır. Hatta onlarla evlenmek isteyen, onlarla date'e çıkmak isteyen restoranlara falan götürebildikleri hususlar vardır. Çok fazla ünlüdür, YouTube'da aratırsanız bulabilirsiniz. Ben birkaç tane kesit görmüştüm. Bir tane kadın zenci Pikachu kıyafeti giymişti, restorandaydı. Bir tane Japonla konuşuyordu. Japon buna böyle saçma saçma bakıyordu. Çünkü Japonlar Japon kültüründe olan mesela oturup da bir Pikachu'yu falan siz giydiğinizde size saçma saçma gözlerle bakmaya başlar. Bunun temel özelliklerinden bir tanesi siz çünkü Japon olmadığınız için Japon kültürünü nasıl böyle benimsersiniz diye anlam veremezler. Çünkü Japonlar kültürün Japonya olmasına özgü olduğunu düşünüyor. Yani söz gelimi biz fes takarlardı Osmanlılar, değil mi? Gitsek mesela bir tane Japon fes taksa garip karşılarız, değil mi? Evet diyoruz belki şeyle ilgili Türk kültürüne de evet ne güzel empoze olmuş ama efendim söyleyeyim bir yandan sonra garip karşılayan insanlar vardı. Ama dengesini ortaya oturttuğumuzda şöyle bir husus oluyor. Mesela Osmanlı dönemlerinde denge dediğimiz husus şu. Kafasına fes takan insanlar bir şekilde Japonya'ya baktığımızda Japonya'ya göre yargılanma oranı çok daha az. Mesela Japon birine baktığımızda Japonya'daki hususu yargıladığımızda tabii ki de Japon birinin yargılanma olasılığı çok daha efendim söyleyeyim az oluyor. Ama Japon kesisi baktığımızda Türk birinin yargılama olasılığı çok daha fazla oluyor. İşte Türk biri bunu yaptığında Japonlar tarafından daha fazla yargılanır ama Japonlar biri Türk fesini giydiğinde daha az yargılanır. Bu kültürel ve toplumsal kodlardan ibarettir diye düşünüyorum. Şimdi bu waifuism <laughs> sapıklık mıdır, septom mudur? Buna geçmeden önce biliyorsunuz ben en son escort genel ev muhabbetleri falan yapıyordum arkadaşlar. Bunları tekrardan geçeyim. Escort'a gitmek, genel eve gitmek mantıklı değildir arkadaşlar. Bunun temel özelliklerinden bir tanesi de sifilis, efendim söyleyeyim hepatit B, hepatit C falan ya da sifilisin dışında kapabileceğiniz frengi gibi hastalıklar olacaktır. Bu da çok kötü olduğundan dolayı genel eve gitmemek gerekiyor. En iyisi kan testlerini yapabileceğiniz bir tane kız arkadaşı bulup onunla sevgili olmak. Nasıl sevgili olabilirsiniz? Bir tane kız size Instagram'da yazarsa sevgili olabilirsiniz. Ben mesela bunu isterdim. Oturup ben bir kıza mesaj atmak yerine bir kız bana mesaj atsa sevgilim olur musun diye ben eğer tipini beğenirsem olurdum arkadaşlar. Ben bunu tercih ederdim. Oturup kızlara yazmak mantıklı mıdır deseniz hiç mesaj atmayın demem ama oturup da kızlardan bir beklenti içine gitmeniz çok mantıklı olmayacak. Çünkü o mesaj kutusunun içinde bir sürü erkekle rekabet etmeniz gerekecektir. O yüzden kendi abonenizi kasmanız, kendi çevrenizi oluşturmanız çok daha mantıklıdır diye düşünmekteyim.
Şimdi diğer bir hususa geçtiğimizde waifuism kavramı var. Şimdi yüzeysel bakıldığında çoğu insan için rahatsız edici, hatta gülünç görülebilir. Kurgusal bir karaktere duygusal bağlanmak dediğimiz bir husus var. Hani o ideal partner olarak görmek ve kimi zaman da gerçeklik ilişkilerini yerine koymak için modern toplumda hızlıca anormallik etiketiyle damgalanabiliyor. Ancak sosyolojik analiz ve bu refleksi mesafeyi anlamakta çok örtmeye yaradığını gösteriyor arkadaşlar bir şekilde. Yani waifuism bir bireyin sevgiden vazgeçmesi değildir. Aksine sevginin daha az riskli bir biçimde yaşama girişimidir. Bu da kritik bir soru. İnsan neden sevgiyi simüle etmeye ihtiyaç duyuyor? Şimdi bir sevgi aradığımız zaman otomatikman bir rekabetin içine girmemiz gerekiyor. Daha fazla kaslı, yakışıklı, paralı, zengin, şan, şöhret sahibi olmamız gerekiyor. Waifuism'de biz sanal bir karakter yaratıyoruz. Hatta bir pillow dediğimiz, Dakimakura dediğimiz o pillow'a, yastığa aşık olabiliyoruz. Şimdi Dakimakura'ya aşık olduğumuz zaman bir yastık böyle yatabilenler var, yastıkları vardır. Hatta yatak kılıfları da vardır. Siz bunlara aşık olduktan sonra bu karakterlere şöyle bir sıkıntı gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Gerçek olmayan bu karakterler aslında waifuism'de Ahri olsun, Orianna olsun, cosplayler olsun, bunlara da aşık olabiliyorsunuz. Bunlar gerçek olmasa bile cosplayler gerçek tabii de bu sanal karakterlere de aşık olabiliyorsunuz. Hatta onların yastıklarını falan, anime karakterlerinin yastıklarını alıp o şekilde yaşamaya devam ediyorsunuz. Aslında bunu yapanlar var mı? Çünkü gerçek hayattaki ilişki gerçekten çok zor. Kadının beklentisi hele lüks arabalar, hususlar olunca böyle bayağı yüksek böyle beklentili araçlar olunca 5 milyonluk, 6 milyonluk, 20 milyonluk araçlar olunca şimdi siz bunlara ulaşamayınca oturup böyle kendi kendinize yeni bir sanal hayali aşk kadını yaratıyorsunuz ve ona aşık oluyorsunuz. Normaldir değil midir sorusuna şöyle bir cevap verirdim. Bu bütün kültürlerde var arkadaşlar. Hani Isekai'de yaşama dediğimiz kavram var. Biz bu yaşadığımız Isekai dünyada tabii ki de daha mutlu olmak için belki hayali dünyadan garipten seslerle konuşan bu iç monolog tarzı bir konuşmadır aslında. İyi midir? Zamana ve mekana göre değişir arkadaşlar. Herkes iç monolog yapar. Raskolnikov'u Suç ve Ceza'yı okuduysanız Raskolnikov da kendi kendine konuşuyordu. Dudakları böyle hareket ediyordu. Bir tek Dostoyevski bunu söylüyordu. O yüzden de bir kadın karakter yaratmak bence çok iyi. Güzel. Akame ga Kill'i bilirsiniz. Onda da bile öldükten sonra Akame ga Kill'de karakterler ya da yan karakter. Ana karakteri biz biraz daha protagonist deriz. Protagonist aslında bizim ana karakterdir ama protagonistin bakış açısından biz dünyayı görsek bile Akame ga Kill'de protagonist olsun, yan karakterler olsun hepsi ölebiliyor. Madem böyle olunca 01'de de biz mafya dizisi vardı sanırım. Onda da öyleydi. Bana mantıklı mı geliyordu? Mantıksız geliyordu ama Akame ga Kill'de de biraz benzer. Herkes ölebiliyor. Devlet yapılandırmasını falan anlatıyor genelde. Böyle olsa da öldükten sonra Akame'nin kardeşi vardı. İsmini unuttum. Böyle siyah saçlı. O da çok güzeldi. Böyle çok sevdiğim bir kız tipiydi aslında. Bu Akame'nin kardeşi olan kız da oturup bir şekilde ölülerin tekrardan canlandırılmasına sahip olabilecek canlandırılmasını sağlıyordu ve kendi beraber onlarla savaşıyordu. Bir tane şey olmuştu. Hani kediye dönüşebilen bir kız vardı. Onu öldürmüşlerdi, kafasını kesmişlerdi. O çok üzücüydü benim için. Yani üzülmeye başlayan Mine vardı. Mine karakteri de güzeldi. Mine karakterine aşık mıydım? Hayır, o Akame'ye daha çok aşıktım derim. Hani Estet vardı ya. Estet'e aşık mıydım? Hayır. Akame daha güzeldi benim için. Ulan waifuism'i anlatırken otomatikman doğal olarak ben de waifuism içindeyim falan gelip geliyor. Şimdi belli bir sorunun cevabı var. İyi midir kötü müdür diye sorsanız üzgünüm arkadaşlar. Akame kadar güzel bir kız olsa ben de tabii ki de eğer çevremde bulunan kızlar çok güzel değilse Akame'nin görünüşüne aşık olabilirim. Belki sanal bir karakter, belki anime karakteri ama bence çok güzel diye görünüyor yani. Şimdi bir fark etmez hususu var aslında. Garipliklerden değil, modern ilişkilerin yapısında saklı oluyor. Bu hususun cevabı yani geç kapitalist toplumlar ilişkiler hızlanmış, yüzeyselleşmiş ve performansa bağlanmıştır. Sevgi bile bir başarı ölçüsü haline gelmiştir.
Doğru partner, doğru beden, doğru statü bu ortamda reddedilme, değersiz hissetme ve terk edilme ihtimali son derece yüksektir arkadaşlar. Şimdi terk edilme ihtimalleri çok yüksek olunca bir nevi aşk flow olmaya başlıyor, akışkan olmaya başlıyor ve kapitalist dünyada aşk çok hızlı tüketiliyor. Mesela bir haftada tanıştığınız biriyle hemen sevgili olup yatıyorsunuz, ondan sonra ayrılıyorsunuz falan. Böyle bir durumda ne oluyor arkadaşlar? Hızlı bir tüketim kültürüne giriyorsunuz. Bir yerden sonra psikolojiniz bozulabiliyor, alt üst olabiliyor. O yüzden genelde ilişkilerde çiftlerin birbirini tanıyıp belki 2 hafta, 3 hafta bir tanışma döngüsüne girip ona göre bir hal ve tutum sergilemeleri bana göre çok daha mantıklı diye düşünmekteyim bu hususta. Şimdi waifuism bu riski ortadan kaldırıyor. Yani kurgusal bir karakter, terk etme şansı yok. Yani terk etmiyor arkadaşlar. Bir ChatGPT gibi düşün. Onunla her gün konuşunca aşk bir yerden sonra siz AI'ye aşık olmaya başlıyorsunuz. İleride yakında AI'ler çıkmaya başlayınca artık kendi ChatGPT'nizi o AI'ye yükleyeceksiniz ve oradan hayatınıza devam edeceksiniz. Çünkü ChatGPT zaten sizi sizden iyi tanıyor. Oturup bütün open resource'ları ChatGPT'ye yükledikleri için böyle Library Genesis falan hepsini, Library C, Library Genesis, bir tane karga şey vardı. Skip Rus bir tane akademik makaleleri açıyordu bedava. Onları falan hepsini bedavadan yükledikleri için zaten Instagram'da da dava yemişti. Böyle bütün müzikleri telifsiz, bir de ansiklopedi şeyleri, Wikipedia falan hepsini yüklemişler. Torrent'ten yüklemişler bir daha. <laughs> Normalde telif hakkı için başkalarına müzikten telif atar ama kendileri yüklediği zaman bir şey olmuyor. Meta'ya o yüzden dava açılmışlar arkadaşlar son şeyinde de. Ama biz waifuism'e geri dönelim. Yani terk etmiyor, yargılamıyor, performans talep etmiyor. Sürekli erişilebilir oluyor. Yani size oturup her gün iyi bir şey söylüyor. Zaten siz kendiniz yarattınız arkadaşlar. Canlı bir varlık değil. Terk etme şansı yok, aldatma şansı yok. Bana göre aldatmalar dünyada çok yanlış hususlardan bir tanesi diye düşünmekteyim. O yüzden de genelde çiftler birbirini tanıyıp sevgili olabilirler ama beraber konuştuklarından sonra ayrılabilirler diye düşünüyorum. Bu tabii zaman, mekan, yer değişkenlere göre farklı bağlamlarda tekrardan yorumlanabilir diye düşünmekteyim. Şimdi waifu aslında sevginin değil, sevgiye dair güvensizliğin bir ürünü. Anime referansı olarak verebileceğim Chobits insan android ilişkisi üzerine sevginin gerçekliği ve yapaylığı sorgulanıyor. Hikaye duygunun kaynaklığından çok nasıl deneyimlendiğini ortaya koyuyor. Bu Chobits insan android ilişkisi üzerine bu animeyi izleyebilirsin ama bu animeden dışında Evangelion Genesis var. O da bakılabilir. Çok güzel bir mesele. Ne bakılabilirdi başka waifuism üzerine? ReZero Hajime Kajamaru harem animesiydi. Harem animelerine bakabilirsiniz arkadaşlar waifuism için. Natsuki Saboru vardı ya da benim harem anime waifuism'e ben daha çok Konosubarashi Sekai'deki o Kazuma'yı koyardım. Yani Kazuma benim karakter. Yani bir karakter seç deseniz anime dünyasından Konosubarashi'deki Kazuma'yı seçerdim arkadaşlar. Şu Kazuma neyse, yani benim karakterim de aynısı arkadaşlar. Kazuma neyse, bir kadının iç çamaşırını çalabilme falan yetenekleri vardı da bizim öyle bir şey yok arkadaşlar tabii de. Onları söylemeyeyim. <laughs> Kazuma neyse ben oyum arkadaşlar. Kazuma karakterini ben düşünüyorum burada kendime. Konosubarashi Sekai'deki Kazuma diyelim. Şimdi waifuism bir nedenle bir sapma değil arkadaşlar. Duygusal bir savunma mekanizması. Toplum gerçek bağları kırılgan hale getirdikçe insanlar bağlanabileceklerinden daha güvenli alanlar yaratmaya çalışıyorlar. Çünkü baktığımız zaman herkes gidebiliyor. Overlord animesindeki gibi. Overlord animesinde ne oluyordu? Oturup herkes bir yerden sonra bağlanmayı kesiyordu. Bütün oyuncular MMORPG oyunlarında herkes gitmiş, evlenmiş, kendi yerini bulmuş. Bir tek MMO şey kalmıştı. Overlord animesindeki o karakter kalmıştı. Hayali şeyler yaratmaya başladı. Onlarla oynuyordu. Yapacak bir şey yok. League of Legends'ta da öyle. Oynadığımız eski arkadaşlarımız evlenince artık böyle arkadaş listemiz boş kalıyor ya. Metin 2 oynayanlar, Silk Road oynayanlar ya da Başka hususlarda Karan, Night Night, Metin 2, Cengiz Han 2, ondan sonra ne vardı? Başka sayabileceğim hususlardan bir tanesini düşünmeye başladım. Silk Road iyi miydi? İyiydi. Şimdi bu tür animeleri falan izleyen insanlar şunları tekrardan sormaya ve düşünmeye başlıyorlar. Ya da efendim izleyenler. Bu oyunlarda da gittikten sonra arkadaş listeniz boş kalınca siz hayali olarak onların hala kullanıcı adlarına bakıyorsunuz, ne güzel falan filan demeye başlıyorsunuz. İşte bu da gerçekliğin iz düşümü olarak gün yüzüne çıkmasıdır diye düşünüyorum. Şimdi modern ilişkiler risk ve kaçış psikolojisi var. Onlara da değinelim. Modern toplumda romantik ilişkiler geçmişe kıyasla çok daha özgürdür. Ancak bu özgürlük aynı zamanda yüksek belirsizlik ve güvensizlik üretir. Bauman'ın akışkan modernite kavramı tam olarak bunu anlatıyor. İlişkiler kolay kurulur ama daha kolay çözülür. Süreklilik, bağlılık, fedakarlık giderek istisna hale gelir. Şimdi baktığımız zaman gerçek ilişkiler emek istiyor, sabır istiyor, hayal kırıklığı içeriyor. Waifu ilişkisi tek taraflı ama güvenilir bir ilişki. Sherry Turkle Alone Together adlı eserinde dijital çağ insanının bu şu eğilimini vurguluyor. İnsanlar ilişkilerin taleplerini istemiyor ama ilişkilerin hissettirdiklerini istiyorlar. Güzel bir şey söylemişsin. Waifuism aslında tam olarak baktığımızda bu noktada konumlanıyor. Sevgi hissi korunuyor, risk ortadan kaldırılıyor. Bu nedenle waifuism sevgisizlik olarak okumak hatalı oluyor. Aksine bu yaralanmaktan korkan bir sevgi biçimi. Anime referansları var burada. Plastic Memories. Plastic Memories, Boku no Pico. Boku no Pico'yu izlerseniz aslında çok daha mantıklı olduğunu görürsünüz. Boku no Pico farklı bir anime tarzı tabii de. Plastic Memories aslında ilişkinin sürecinin baştan belli olması modern ilişkilerin geçicilik hissine dramatize ediyor. Ranma 1/2 var, o da daha farklı. Bu hususta kadının erkek bedenine dönüşmesi, erkeğin kadın bedenine dönüşmesi. Yargıç Bartleby miydi sanırım? Daha farklı bu husus gelmiş. İşte kapitalizm ve şizofrenideki yargıç olan. O daha farklı. Şimdi waifu için bireyin duygusal kontrol ihtiyacını yansıtır. Gerçek insan öngörülemezdir. Waifu ise tamamen öngörülebilirdir. Modern insan için bu büyük bir psikolojik rahatlama sunuyor. Oturup düşününüzde bir aşk ilişkisine, bir sevgili ilişkisine girdiğinizde sürekli onu düşünmek zorunda kalacaksınız. Şu an ne yapıyor, nerede, acaba başkalarıyla mı mesajlaşıyor, gerçekten beni mi düşünüyor? Muhtemelen böyle bir hususta evli insanların bir aldatma riski olduğu bir durumda oturup efendim söyleyeyim kendinize uygun bir partneri sürekli düşündüğünüzde olmuyor. Bu insanlar efendim söyleyeyim bir yastık adı vermiştik. Şu an yastık adını ben de unuttum aslında. Neymiş lan bu yastığın adı? Ben görmüştüm, unutuyorum. Dakimakura. Şimdi bu Dakimakura yastığının efendim söyleyeyim oturup düşündüğümüzde sürekli değişen bir olgu. Yani sürekli hani pilavlar değişiyor ve pilava aşık oluyorsunuz. Hatta restorana giderken bile bu Dakimakura'yı beraber yanınızda götürüp onunla date çıkıyorsunuz. Japonya'da bu çok normal arkadaşlar. Japonya'da bilirsiniz. Bir de Japonya'da restoranlarda yalnız kişiler için yalnız tekli masalar vardır arkadaşlar. Hani Japonya'da Türkiye'de bir restorana gidin. Masaların çoğu çokludur ama Japonya'ya gittiğinizde tekli masalar vardır. Bunu sakın unutmayın. Kapsül oteller de vardır. Bunlara değinelim. Şimdi diğer bir değinmek istediğim husus aslında şu. Simülasyon, Baudrillard ve sevginin dijitalleşmesi kavramı var. Yani Jean Baudrillard'ın simülasyon kavramı waifuism'i anlamak için bir anahtar çerçeve sunuyor. Hani hologramlar falan oluyor ya artık böyle bir yerden sonra hologramlarda yaşamaya başlıyoruz. Bunun gibi. Baudrillard'a göre modern dünyada simülasyon gerçeğin yerine geçiyor. Hatta çoğu zaman ondan daha ikna edici bir hale geliyor. Waifu da bu bağlamda sevginin simülasyonudur arkadaşlar. Waifu ilişkisi gerçek değil diye küçümsenir. Ancak Baudrillard sorusu şu: eğer deneyimlenen duygu gerçekse onun kaynağı ne kadar önemlidir? Bana göre çok aşırı saçma bir soru arkadaşlar. Hologramdaki bir kadın size gerçekten duygu verebiliyorsa, hani bir tane anime vardı. Yok, bir tane dizi ve film var. Zoe diye bir robot filmi vardı. Gerçekten insan duygularla donatılmıştı. Gerçekten insan ruhu gibiydi ama robottu. Size insan duyguları veriyor. Bu artık cinselliği falan da hepsini veriyor. Aynı tatta, aynı şeyde veriyor. O zaman biz gerçekten bir gerçek insana ihtiyaç duyar mıydık? Duymazdık arkadaşlar. Şimdi bana saçma diyeceksiniz.
Bunu ileride anlarsınız. İleride robotlar çıkmaya başlayınca erkekler ve kadınlar birbirine ihtiyaç duymayacak. Zaten robotlar bu işleri görecek. Şu an yaşadığımız modern dünyada erkeklere çok fazla ihtiyaç kalmıyor. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi kadınları korumaya artık ihtiyacı olmadığı için kendi kendilerini koruyabildikleri için genel olarak tabii ki de istisnalar var ama istisnaları biz baz alacaksak o zaman burada konuşmaya devam edemeyiz. Yani her çağ ve dönemde genellemeler baz alınır arkadaşlar. Eğer istisnaları baz alacaksanız, tüme varım yapacaksanız bu kanalı izlemeyin. Ben tümden gelim yapıyorum. Genelleme yapıyorum. O yüzden tüme varım diyecekseniz beni izlemeyin arkadaşlar. Şimdi genel olarak kadınlar kendilerini savunabildiği için genel olarak bu hususta oturup da bir erkeğe ihtiyaç duyamıyorlar. Kendi arabalarını falan alıp kendi işlerine devam edebiliyorlar. Instagram'da falan kendi paylaşımlarını yapıyorlar falan filan. İşin garip tarafı şu noktaya tekrardan geleceğim. Bizim burada anlatmak istediğimiz husus... Ananı sikeyim. Amına koyayım orospu çocuğu senin amına koyayım. Gittik arkadaşlar ya. Bitti. Ben bir daha buranın şu an şurayı kapatalım arkadaşlar. Her şey bitti. Şu an her şey gitti arkadaşlar. Şimdi böyle hayatım ben anasını avradını satayım. Şimdi tek bekleyin arkadaşlar bir saniye. Ulan 2 dakika bir şey durmuyor ya. Ay bu. Bunu muhtemelen ben buraya bağlamışım. Acaba biri şey mi yaptı ya? Bir de burada düşünme şeyi var ya. Oturuyorum. Muk arkadaşlar burası ya. Dur şuraya bakalım da şöyle olsun. Neyse. Biz devam edelim arkadaşlar. Şimdi eğer deneyimlenen duygu gerçekse onun kaynağı ne kadar önemlidir. Şimdi böyle bu tekrar geleceğiz. Waifuism sevginin biçimini değiştirmiş hali olarak çıkıyor. Yani fiziksel temas yok ama duygusal bir yatırım var. Şimdi böyle bir buluşumda karşılık yok ama bağlılık var. Bu durum modern bireyin gerçek ilişkilerde bulamadığı istikrar ve tutarlılığı simülasyon yoluyla elde etmesi. Hologramlar gibi. Oturup düşündüğümüzde bir şey var. Neydi? En çok verilen anime örneği vardı. Bir şeyde animede neydi? No Game No Life animesi mesela çok veriliyordu ama burada değinmek istediğim husus şu. Hologramlar falan gerçeğin yerine oturunca o verdiğim robot animesi vardı. Robot filmi vardı Zoe. Robot oluyordu ama robot olduktan sonra düşünüyordu. Ve gerçekten de insan duyguları kendinde barındırabiliyordu. Hal böyle olunca gerçekten insan duygularını ileride gelecekte simülasyon bir yerden sonra bir hususa bittikten sonra yani gerçekte robotlar artık hologramlarla ve simülasyonlarla fizik aleme geçebildikten sonra metafizikten biraz daha kopup ne olacak? Bana göre öyle bir hususta <laughs> erkekler ve kadınlar arasındaki ilişki yavaşlayacak ve bir yerden sonra robotlarla ilişkiye giren insanlar olacak mı? Olacaktır diye düşünüyorum ama bu yine de insan duygularımızı körelteceği için bir yerden sonra bu ne kadar yoğun olsa bile bundan vazgeçilecektir bir yerden sonra. Birileri resim ya da video çekiyor şeyde sanırım. Yılbaşı şeyle alakalı. Bu hususta bir robotlarla ilişkiler olacaktır ama ondan sonra tabii ki de insani duygulara ve araçlara yeniden geri dönecektir diye düşünmekteyim.
Şimdi anime referansı var. Yani istikrar ve tutarlı simülasyon yolu elde etmesi. Yani düşünüyorsunuz ki aynı duyguları elde ediyorsanız bunun bir illa kadın olmasına gerek var mı diyor. Ama baktığımızda Tevrat'a ya da İncil'e falan ya da Kur'an'a baksanız biz onları çift cinsiyette yarattık. Bir yerden sonra robotlar gelmeye başlayınca Kur'an artık bir şey oluyor. Hani Ebu Leheb'in suresi var, Tevbe suresi. Ebu Leheb o zaman geldiğinde iman etseydi Allah'la çelişmiş mi olacaktı <laughs> falan. Düşünüyorsunuz ki gerçekten böyle hususları söyleyenler var mıydı? Vardı arkadaşlar. Şimdi kültürel bir referans var mesela burada. Yani bir bakıma baktığımızda Her animesi var mesela. Anime değil ama karakter, kültürel referans. Her adlı şeyde kültürel referans. Yapay varlık ile kurulan ilişkinin insan ilişkilerinden daha derin hissedilmesi. Bu Zoe adlı robotun adı Her olabilir mi bilmiyorum. Ben Zoe diye hatırlıyorum. Ona bakarız arkadaşlar. Bu ama film de Zoe'si. Waifu burada bir illüzyon değil, işlevsel bir gerçeklik haline geliyor. Ancak tehlike şurada. Simülasyon gerçekliğin yerini tamamen aldığında bireyin dünyaya kurduğu bar daha da zayıflıyor. Artık bir yerden sonra biz dünyada yaşamıyoruz. Sanal alemlerde ve simülasyonda yaşıyoruz. Hani Sword Art Online'daki simülasyonun içinde yaşıyoruz gibi arkadaşlar. Bir yerden sonra sanal simülasyonlarda yaşıyoruz. Gerçek hayat artık bir yerden sonra ilgi çekici hale gelmiyor tabii ki de. Şimdi baktığımızda waifuism, otaku kültürü ve kapitalist tüketim var. Waifuism bir duygu biçimi olarak başlasa da bir duygu biçimi olarak başlasa da geç kapitalizm tarafından hızla metalaştırılıyor. Figürler, dakimakuralar, daha sistemleri ve gacha sistemleri ve dijital karakterler sevgi ihtiyacını ekonomik değere dönüştürüyor. Bu noktada waifuism hem bir sığınak hem de bir tuzak haline geliyor. Birey duygusal güvenlik ararken tüketim döngüsüne daha da sıkı bağlanıyor. Anime referansı Welcome to Niyashiki, otaku yalnızlığı sistemle kurulan kırılgan ilişki oluyor. Welcome to Niyashiki'yi izledin mi diye sorsanız yani bir bakıma izlemiştim arkadaşlar. Gerçekten belli bir yere kadar geldim. Güzeldi. Bir otaku şeyde mağazasında çalışan bir adam anlatıyordu. İyi miydi? İyiydi arkadaşlar. Bir tane kızla konuşmaya başlıyordu. Part time işte çalışıyordu. Japonya'da mesela hikikomoriler falan part time işlerde çalışıyorlar. Böyle hususlarda arubaito deniyor bunlara. Part time işlerde çalıştıkları zaman <laughs> dakimakuralar falan bir yerden sonra annelerine falan genelde bağlı olarak çalışıyor. Hikikomori de vurgusunu yaptık. Bu hikikomoriler genelde 60-40 yaşına kadar çıkabiliyor. Japonya'da bir 80'ler kavramı var. 60-80 ya da 40-60 mıydı? 40-60 mıydı? 60-80 miydi? Burada şöyle oluyor. 60 yaşındaki adamı hala 80 yaşındaki annesi babası büyütüyor. Ben de öyle bir şey olmasını ister miydim? İsterdim arkadaşlar, böyle oturup gerçekten ölüme kadar çalışmak istemezdim açıkçası. Yani biri bana baksın isterdim. Welcome to Niyashiki otaku yalnızlığı ve sistemle kurulan kırılgan bir ilişkidir. Aslında Welcome to Niyashiki. Waifuism burada direniş değil, kontrollü bir teslimiyet haline geliyor. Şimdi waifuism bir hastalık mı bir ayna mı? Sonuç olarak baktığımızda şunu görüyoruz. Waifuism patolojik ilan etmek kolay ancak bu soru sorunu çözmüyor. Waifuism bir neden değil bir ayna oluyor. Toplum sevgi, güvenli alanlar sunamadığında insanlar bu alanları kendileri üretiyorlar. Asıl soru şu olarak dünyaya geliyor. İnsanlar neden gerçek ilişkilere bu kadar yalnız ve güvensiz? Waifuism modern dünyanın sevgiyle verdiği cevabın aynısı ve bu cevap rahatsız edicidir. Şimdi bakıldığında siz ilişki elde edemiyorsunuz, yalnızsınız ve kadınlara ulaşmak gerçekten çok zor oluyor. Şan, şöhret, dış etmenler ve bunları sürekli dış etmenlere indirgiyorum diyeceksiniz ama gerçek bu arkadaşlar. Böyle bir durumda rekabetin fazla olduğu bir alanda bazen insanlar rekabet etmek istemeyebilir. Hani oturup gerçekten eski savaş dönemlerinde siz oturup da orduya katılmak yerine bir ormana gidip bir simyacı gibi yaşayabilirdiniz. Errazi'de, Fahrettin Errazi'de simyacılık yapıyordu belli bir alanlarda.
Aristoteles de zooloji ve botanikle de ilgileniyordu arkadaşlar, bilmediği şeylerden. Aynı zamanda botanikçiydi ve zoologtu, hayvan bilimciydi ve botanikçiydi aynı zamanda Aristoteles. Yani bir insan farklı hususlara yönelebilirdi. Yani ben eski dünyada yaşasaydım dediğim gibi bir simyacı olmaya çalışırdım. Şimdi waifuism son kaynaklarına bakacağımızda şunları söylerdim. Gerçek ilişki yapmak gerçekten zor ise biz sanal oyunlar oynuyoruz. Online oyunlara katıyoruz. League of Legends oynuyoruz ya da farklı CSGO olsun ya da farklı FPS ya da MMORPG oyunları oynadığımızda zaten bir karakterle bir hikayenin bağına giriyoruz. Mesela Hotus diğer çok böyle vampirlerle ilgili bir tane çok büyük üne sahip bir film vardı. Neydi? E ile başlıyordu. İsmini yine unuttum. Bu onlar animeleri falan izleyebilirsiniz. Vardı. Dizi filmleri de vardı. Ama bir yerden sonra biz sanal dünyada yaşamak istiyoruz arkadaşlar. Ben oturup da bir anime izlediğimde kendimi daha rahat hissediyorum. Çünkü oturup da gerçek hayat bize çok ilgi çekici gelmiyor. Zaten animelerde kedi gözlerine benzeyerek üretilmiş ve onun dışında da animeler aslında gerçek dünyadan kaçıştır. Gerçek dünyada Japonların yapamadığı hal ve hareketleri animeler daha çok verebiliyor ve animenin daha çok iyi olmasının temel yanı Amerika'nın Hollywood filmlerinde bir dizi ve filme vermeniz gereken para 2 milyar 3 milyar dolar iken animeye çok fazla bütçe vermenize gerek yok. Sürekli çizip geçiyorsun. Hatta Attack on Titan'da belli başlı anime sahneleri birbirinin tıpatıp aynısı. Hani devler o kuleye geliyorlar, devler mesela kuleye gelirlerken kuleyi böyle tırmalarken bu aynı sahne başka bir bölümde aynısı tekrar edilmiştir arkadaşlar. Attack on Titan'da izlerseniz görürsünüz. Böyle bir hususla da tekrardan değineyim. Waifuism'e tekrardan döneceksek, yani benim aşık olduğum karakterler vardı. Neye aşık olmuştum? Tekrardan düşünüyorum karakterler bakımından. Asuna-chan aşık mıydım? Biraz aşıklık şey var. Because animesi vardı. O çok güzel. Ona biraz kafam takılmıştı. O da benim için güzel bir animeydi. Because adlı animesi. Koi to Uso'daki kız iyi, idare eder. Yani benim için waifu'ları sayacağız. Koi to Uso'daki kız vardı. O iyi, mavi saçlı olan. Orada bir Yuki şeyi animesinde de vardı. Hani birbirlerine eşleşiyorlar. 1970'lerde mi? 1800'lerde, 1870 mi 1970'lerde mi ne? Japonya'da evlilik oranları arttığı için devlet otomatikman size nikah veriyordu. Böyle bir şey gerçek miydi? Gerçekti arkadaşlar araştırmalarımda. Koi to Uso adlı animesi biraz gerçekti. Koi to Uso'yu izleyebilirim. Koi to Uso gerçekten çok güzel bir animeydi. Onun dışında söyleyebileceğim diğer animelerden, hususlardan hangilerine değinsem daha mantıklı olur diye düşünmeye başladım. Yani verebilecek bir sürü anime örnekleri var da Youjo Senki'deki kız o kadar güzel değildi. Zaten erkek kadın bedenine <laughs> bürünmüş. Diğer söyleyeceğim başka bir animeye vereceksen Konosuba Sekai'deki Megumi. Megumi çok güzeldi. Asuna-chan yani bayağı iyi açıkçası. Diğer verebileceğim animedeki Asuna-chan'ı söyledik. Megumi-chan'ı söyledik. Estet çok iyi miydi? Estet çok iyi demezdim arkadaşlar da Estet de yine bir güzelliği vardı. Göğüsleri büyüktü. Akame Estet'ten bir tık güzel olsa da Estet'in göğüsleri daha fazla büyüktü. O yüzden Estet alır derdim. Diğer bir verebileceğim aslında anime karakterleri olarak düşündüğümde hani bu şey vardı. Maho adlı animede bir öğretmen lisede ders veriyordu. İki tane kedi kız vardı. Onlara bir gönderme yapsam o da çok şey, o da iyi olabilir. Onun dışında verebileceğim hangi animeler vardı biraz düşünmeye başlıyorum. Yani belli başlı Koi to Uso'daki mavi saçlı kız derdim arkadaşlar. Touka-chan der miydim? Bu Shingeki no Kyojin adlı animesinden ziyade de şey var. Tokyo Ghoul animesinde şey var. Touka-chan vardı. Tokyo Ghoul animesindeki Touka-chan der miydim diye düşünüyorum.
Yani benziyordu, iyi miydi? İyi derdim. Biraz benzeştirdim ve güzel olmasını valla mutlaka mantıklı olarak düşünmeye başlardım. Mantıklı derdim. Diğer söyleyeceğim başka bir anime varsa, yani Koi to Uso'yu söyledik zaten. Konosubarashi Sekai'yi söyledik. ReZero Hajime Kajimeru, ReZero Hajime Kajimeru, ReZero Hajime Kajimeru'daki Natsuki Subaru Rei ile çok iyi giderdi. Bak, Natsuki Subaru Rei ile çok iyi giderdi. Ama gitti kız Rei'yi sevmedi mesela Natsuki. Rei onun için her şeyi yaptı. Şeytandı falan, savaştı ama arkadaşlar Rei ama Subaru en başta dedi ben zaten seni sevmiyorum dedi. Rei ama bunu bilerek arkadaş olarak arkadaş olalım dedi. O yüzden bir şekilde savaştı. Rei'nin kardeşine de bir aşk yaşıyorlardı, olmadı. Şey, o melek kıza aşık. Melek kız tabii daha güzeldi ama Rei'nin de bir güzelliği vardı açıkçası. Rei'yi de çok sevmedim değil. Subaru niye Rei'yi seçmedi? En başta zaten söylemişti. Yani Subaru burada kendiyle çelişmiyor. Zaten o Subaru'nun efendim söyleyeyim karakterdeki o melek beyaz kızı seçmişti. Bir de diğer söyleyeceğim şey, bir tane hani ölülerin dünyasına giden bir cadı vardı. Mesela cadıyla birlikte kahve içiyorlardı. O sahneyi hatırlarsanız o sahnedeki anime kız kimdi? Onda biraz iyi olduğunu düşünüyorum. Diğer izlediğim başka bir anime var mı diye düşünmeye başlıyorum da hangisi olabilir diye. Asuna-chan'ı söyledik değil mi? Asuna-chan. Crypto-kun'la Asuna-chan Sword Art Online animesi bana göre açıkçası çok iyiydi ya. Nedeni şöyle söyleyeyim. O animede ben oturup gerçekten Sword Art Online dünyasına girmeyi çok isterdim. Biri çok güzeldi, ikisi çok iyi değildi. Üçü de çıktı bilmiyorum. Noragami Arigato'daki Yato'nun sevdiği kız Hiko muydu? Bir tane kız vardı. O da iyi miydi? Yani o da iyiydi. Zaten bu kızlar genelde efendim söyleyeyim belli başlı ekranlarda çalışıyor. Bakalım biz de parayı biriktirdik. Japonya için vizeye başvuracağız. Umarım Japonya vizesi çıkar da ben de Japonya'ya giderim diye düşünüyorum. Olursa gideceğiz. Burada işte videoda buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.